Gücü olduğumu düşünüyorsunuz. Ama bir gün başınıza dertten uzak tutmak için bütün yaptıklarıma teşekkür edeceksiniz. Dostum o yapmayı bırak ve hemen çekil önümüzden. Ha? Eğer profesör uyanmadan önce bu sorunu halletmesek başımız büyük dertte demektir. Kızlar uyandım. Kutu oyunlarına hazırım. Kızlar neredesiniz? <Gülüşmeler> Buradayız profesör. Ah işte buradasınız. Lasım Buradasın nerede? Ha, Aa, o, o, burada burada bir yad ay çok tatlıyım. Nerede acaba? Ne? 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 Hadi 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 Blossom sen iyi misin? Uykuya ihtiyacın varmış gibi. Blossom uyku istemiyor. Blossom vurur. <laughs> Aa, o sadece <laughs> oligopoli oynamak istiyor hepsi bu. Oligopoli. Sıra bende sıra bende. Hadi. Anneciğim bayan tavşanın kodlama kitaplarına ihtiyacı var. Yaşasın dört. Bir, iki, üç. Oh. Blossom neler oluyor? Bu oyunu adil bir şekilde oynamalısın. Hayır, hayır, hayır. Adil şekilde oynuyor. Aa, aslında bu bir kural. Eğer okutucuya gelirsen yiyip onun yerine um, yeni bir kart çekmen gerekiyor, evet. <laughs> Ay, evet, doğru. Şimdi yeni bir kart çekeceğim. Oy, <laughs> <laughs> oh. <laughs> Blossom, burada neler olduğunu şimdi anladım. Henüz öğle yemeği yemediğin için kan şekerin düşmüş olmalı. <laughs> Anlamıştım. Heh, gidip size sandviç hazırlayacağım. Dostum ne yapacağız? Buna daha fazla devam edemeyiz. Bilemiyorum. Normal nasıl her zaman bu sorunları hallederdi. O ne yapardı dersin? Aa. O profesörün makinesi. Onu kullanmayı bilen tek kişi de o. Ona söylememiz gerek. Laf, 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 laf. Ben her şeyi bilirim ve eski bir ayakkabı gibi kokarım. Hı -hı. <laughs> Klasik. Pekala düşündüm ve... düşündüm ve sanırım normal blossom olayları akışına bırakırdı. Öyle mi dersin? <laughs> Aa, belki de öyle değildi. <laughs> ay daha ay. ay <laughs> Eline sağlık Bubbles. <laughs> tamam pekala bir bakalım. Aa, mesele halloldu. Buralardaki tek dahi sen değilsin Blossom. Üzgünüm ama dahi de ne demek? altının derinliklerinden gelen bir sözcük mü? Yoksa yalnızca uygarlığın gelişimiyle ortaya çıkan basit bir sözcük mü? Ah olamaz. Eskisinden de beter oldu. Kızlar sandviçleriniz hazır. <laughs> Alın bakalım kızlar. Dedenin açlığı geçicidir. Fakat bilgi olan susuzluk ebedidir. Hmm, durun biraz. Fark etmeyeceğimi mi sandınız? İçecekleri unutmuşum. Evet, ha. Ta.